Gam kervanı
Hasan, hala diye kime dedin? Anlamadım.
bir gün geçer gam kervanı bu dünyadan, bu dünyadan, bu dünyadan, bu dünyadan.
Öyledir hava. Evet, dikkat etmen gerekir. Görüntü kötü diyor ama nasıl oluyor ki? Neyse olsun bakalım. Hala mı kötü görüntü? Harekettendir o.
İnternetle alakalı.
İnternetle mi alakalı?
Hareketle alakalı.
Evet, hareketle. O hareket
Cam pistir diyeceğim. Cam çok da pistir.
hava, görüntü kötü mü? Oradan bir yazsana. Hava. Hmm. Canlı yayınlarda evet hareketten dolayı öyle oluyor. Evet.
Bardağındaki çay gibi yudum yudum içtim seni. Sigaramda duman gibi ciğerime çektim seni.
Alperen Dağ.
Bardağındaki çay gibi yudum içtim seni.
Hoş geldin. Konya'ya selam.
Sigaramda duman gibi ciğerime çektim seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda.
Yanımda, küçük oldun sen dalımda.
Tomurcuk dalımda, dalımda. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda hayal edip öptüm seni.
Sonunda.
Oysa ki
Ne güzel Alperen Dağ. Ne mutlu sana.
tomurcuk oldun sen.
Biz de diyoruz ki ne mutluyum Türkiye'liyim diyene. Ne mutlu Türkiye'liyim diyene diyoruz biz de. Alperen. Yurdumun her yeri güzel. Biz her yerindeniz. <clears throat> Kefkeş. <laughs> Oh yeah demiş.
Öyle çok beklemişim, öyle çok özlemişim ki, öyle benimsemişim ki benliğime kattım seni. Öyle çok beklemişim, öyle çok özlemişim ki, öyle benimsemişim ki benliğime kattım seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda. Tomurcuk oldun sen dalımda, dalımda. Düşündüm de ben en sonunda, sonunda hayal edip öptüm seni. Oysa ki sen yoktun yanımda, yanımda. Tomurcuk oldun sen dalımda.
Aleykümselam. İyi.
Sonunda, sonunda yüreğime ektim seni.
Teşekkür ederim Eymen Gültekin. İyi akşam. Aleykümselam. İyi. Evet. Teşekkür ederim.